Aman Allah'ım, Dora Evren nereye girmiş arkadaşlar, görüyor musunuz? Oyuncaklarını boşaltmış yere, oyuncak kutusunun içerisine girmiş. Sen ne yapıyorsun orada? Trene mi bindin sen yoksa? Tren mi yaptın sen oyuncak kutunu? O ne? Pasta mı?
Az.
Hadi bana pasta hazırla, ben yiyeyim. Hadi bakalım.
Anne pasta oldu pasta.
Ama pasta böyle atılarak yenmez ki. Şöyle düzenlersin güzelce. Sonra bana çatal da bırakırsın. Ben de güzel güzel yerim onları. Dora Evren'in burada bir sürü oyuncakları var. Şimdi düzenleyecek, bize gösterecek arkadaşlar.
Tata baba.
Hem de yemek hazırlayacak bize.
Tata.
Biz Dora'yla mutfak eşyalarımızı dizdik. Şimdi evcilik oynayacağız Dora'yla.
Hadi gel.
Şakadan yemekler yiyeceğiz, pastalar yiyeceğiz, meyveler yiyeceğiz, hamburgerler yiyeceğiz.
Hadi bacıya.
Evcilik oynayacağız değil mi Dora Evren?
Hadi bacıya.
Hamburger mi o?
Hadi keçiye.
Dora'nın küçük küçük hamburgerleri var.
Keçi.
Sonra köfte, domates, peynir, tekrar ekmeğimiz üzerinde.
Koya.
Koy bakalım. Onları yiyeceğiz şimdi. Burada çay setimiz var arkadaşlar. Ayran için sürahimiz var. İki tane bu Mina'nın, bu Dora'nın çaydanlığımız var.
Nam nam. Mmm, nami.
Bardaklarımız var.
Mmm.
Hmm, Dora'nın çok hoşuna gitti. Çok mu güzel? Dora şimdi hamburgeri yiyor, çok beğendi. Burada küçük bebeklerimiz var arkadaşlar. Küçük evimiz, küçük kızlarımız var.
What? What
Evet, o da o bebeklerin mutfağı.
Patates, patates,
Evet annem, onu da göstereyim. Bakın. Küçük bir tane de mikserimiz var annem.
patates, patates,
Neyi göstereyim annem?
patates,
Dolaplarımız var küçük küçük arkadaşlar. Dolapların çekmecesi var.
patates.
Bakın burada çekmecemiz var. İçinde raflarımız var.
Anne bir patates, anne patates,
Tamam anneciğim, göstereceğim.
patates anne,
Dora çok sabırsız arkadaşlar. Size her şeyi göstermek istiyor bir anda.
patates ya,
Bakın dolaplarımız var.
patates ya, patates ya,
Burada da mini fırın. Sen ne yapıyorsun anneciğim?
patates ya.
Isıtıyormuş. Dora ısıtıyorum diye yanlışlıkla lavabosunun içine koydu hamburgerini, tenceresinin içerisinde bakın. Ama tüp burası değil, burası lavabo. Şuraya koyacaksın aşkım, evet. Şimdi ısıtabilirsin. Dora Evren şimdi ısıtmaya başladı hamburgerini. Hamburgeri soğuk geldi galiba.
Oh,
Isıttın mı annem?
ya.
Hı?
Bunu çıkıyor bak.
Evet, takabilirsin onu. Bastır. Tamam, takıldı.
İşte istedi.
Bakın burada küçük bir ocağımız daha var.
İşte istedi. Bak istedi. İstedi.
Evet, ısıtmış oldum. Hadi tabaklarını al buradan. Bakın arkadaşlar, bir sürü tabaklarımız var. Al tabakların içerisine hamburgerini getir bırak. Hadi bakalım oğluşum. Bırak anne.
Dur bakayım.
Evet, diğerini de bırak. Bir tanesini de pasta bırak.
Aa bak oldu.
Aa, ayrıldı marul yine.
Hadi bak.
Evet.
Bana başladı.
Ona da pasta koy. Bak pasta ön tarafında.
Bana.
Evet.
Altı, yedi, dokuz, on.
Aferin sana. İçecek de alabilirsin. Çay mı istersin yanına? Ayran mı istersin Dora Evren? Kola mı istersin?
Bir de istiyor.
Tamam, doldur bardağını ondan. Hani bardağın nerede? Bak karşıda karşıda aşkım. Evet. Bebeklerini düşürüyorsun. Ezdin bebeklerini Dora Evren. Çık oradan, çık çık, gel bu tarafa.
Tane.
Evet. Dora Evren şimdi dolduracak onu. Ayranını doldur bakayım.
Al iç.
O anneye verdi. Hmm, çok güzel bir ayranmış. Sen mi yaptın bunu? Tamam, sen de içebilirsin şimdi. Bebeğimiz düşmüş anneciğim, ağlıyor yerde. Kaldıralım mı onu?
Bak, bak ışık bak.
Aa, otur sen de arkadaşının yanında, ağlama bebek. Ağlama. Bak kalktın, tamam mı? Ağlamanıza gerek yok. Bunlar da küçük masalarda, küçük sandalyelerde oturmuşlar, muhabbet ediyorlar arkadaşlar. Çok tatlılar değil mi Dora Evren? Onlar aslında ablamızın bebekleri. Ablamız okula gitmişken biz gizli gizli oynuyoruz Dora Evren'le.
Biraz. Biraz, biraz.
Tamam anneciğim. Hani onları yemişsen bir de meyve ye. Arkadaşlar bizim bir sürü meyvemiz var. Sebzemiz var, meyvemiz var.
Aba.
O elma. Yeşil elma. Nam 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 nam.
Hmm. Saya berbuat.
Domates. O sebze.
Hmm. Dia.
O patlıcan. O da sebze.
Hmm. Dia.
O mısır. Nam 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 nam.
Hmm.
Portakal.
Hmm. Dia.
Bakayım çevir. O da elma. Kırmızı elma.
Dia.
Farklı farklı elmalarımız var. Kırmızı var, sarı var, yeşil var.
Dia. Dia.
O da üzüm. O da yeşil üzüm.
Dia.
O da yeşil üzüm. Üzüm çok güzel değil mi?
Hmm.
Evet.
Apa saya?
Havuç.
Hmm.
Turuncu bir havucumuz var. Turuncu de bakayım.
Hmm. Söyledi.
Turuncu.
Söyledi.
Hadi onu bırak şimdi. Başka ne var?
Hmm.
Bu da.
Ah, o da kırmızı biber.
Hmm.
Biberlerimiz de elmalar gibi renkli. Kırmızısı var, yeşil var, sarısı var.
Ay acı.
Evet.
Acı. Acı.
Acı mı geldi sana? Hmm, hemen su iç. Al bakalım. Ülke olarak sebze meyve açısından çok zenginiz.
İşte.
Evet. Hem zenginiz hem çeşitli.
İşte.
Geçti mi ağzının acısı? Evet, hadi bırak bakalım. Muz da var sanki orada.
Bu da ya.
Ha, o çilek. O çilek de yiyor. Hmm.
Yummy.
Muzunu da ye. Muz kaldı.
Hmm, yummy.
Çok güzel. Evet. Hepsini şimdi yerine bırak.
Diye yapacak.
Önce meyvelerini geri tabağına bırakman lazım. Hadi bakalım. Sepetine hepsini bırak. Aferin. Çocuklar, oyuncaklarımızla oynadığımız zaman tekrar geri toplayacağız. Çünkü oyuncakları toplamak bizim görevimiz. Annemizin babamızın görevi değil. Değil mi Dora Evren? Hı. Aferin, Dora Evren topladı şimdi. Onları alalım oradan. Şimdi Dora hamburgerini yemeye başladı. Al sana patates kızartması. Ama ağzına sokmadan yani anneciğim. Ağzına koyma. Ağzına koyma.
Hmm.
Ağzına koyma. Uzaktan böyle nem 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 yapabilirsin.
Num num. Bu da ya.
Hı?
Bu da ya. Num num num.
Evet.
Num.
Ketçap da üzerine yapalım birazcık, ister misin?
Evet.
Hı.
Num num num.
Al bakalım biraz da ketçap. Bu ketçap. Hmm. Mina çok sever ketçabı. Dora, sen de seviyor musun? Ağzına dokundurmanı istemiyorum ama hayır.
Num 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 num.
Aferin sana. Evet, onları da yiyor ama ağzına dokundurmanı istemiyorum Dora Evren.
Num num.
Aferin sana.
Pastaya. Num num num.
Çok güzel.
Pastaya.
Pasta, en son pasta yiyeceğiz.
Num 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 num.
Afiyet olsun. Şimdi onları da yerine bırakalım. Hadi bakalım, onları da yerine koy. Hamburgerlerini kutusuna buraya. Getir hamburgerlerini aşkım. Çok güzel. Çok düzenli bir çocuk Dora Evren. Pastanı da oraya. Pastaların yanına.
Hadi koyuyor.
Ama oraya hamburger bırakacaksın ya. Tamam, oldu.
No.
Tamam. Kızartmalarını da hemen kaldır. Patates kızartmalarını da kaldır.
Koyuyor.
Onları da koy kabına.
Bize şarkı söylemek ister misin? Söyle bakalım.
Yedi, yedi.
Baş parmağım, baş parmağım, neredesin? Buradayım efendim, teşekkür ederim. Parmak kaç? Ver bakalım bana.
Bak bak.
Onu da buraya bırakalım.
Bak.
Ne olmuş?
Düştü.
Tamam, getir onu bana aşkım.
Bak düştü.
Evet, tabaklarını toparla. Sana...
Evet bak.
Evet, tabaklarını da al oradan.
Anne düştü bak.
Düşmüş bebek gördüm ama önce tabaklarını toparlaman lazım.
Anne al.
Ver bakalım bana. Tamam, diğer tabağını da kaldır oradan. Onu da buraya bırak. Tamam, şimdi düşen bebeğini kaldır anneciğim. Sandalyeden düşmüş. Ağlıyor mu Dora Evren?
Bak kaptı.
Kalktı, aferin sana. Ama sen bebeklerinin karnını doyurmadın.
Bak ne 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 ne
Evet, oradan bir tane kaşık al. Kaşıklarımız var ya yukarıda. Oradan bir tane kaşık al.
Hadi.
Onlar değil, arkasında bak. Arkasında var. Tepede. Dora Evren bana bak. Aşkım bana bak. Yukarıda.
De.
Gördün mü? Aa, tamam olsun, o düşsün, bir şey olmaz. Gel. Otur sen bakayım yere. Doyur şimdi bebeklerinin karnını. Aa, Dora Evren bebeklerinin şimdi karnını doyurmaya başladı. Dora Evren büyük bebeklerine de ver. Oraya koydun ya.
Ya ya ya.
Evet, sen de yiyebilirsin. O da yesin. Dora Evren şimdi karşıdaki büyük bebeklerine de verir misin? Onlara yazık ama. Hadi onların da karnını doyur. Ağlıyorlar orada Dora Evren. Kalk. Tencereni al eline. Evet, tencereni eline al. Bak orada tencerem var. Tencere ileride. Arkada yerde. Evet, al onu. Bebeklerine yemek ver. Dora Evren şimdi bebeklerinin karnını doyuruyor arkadaşlar.
Doldu bak.
O doydu. Diğerlerine de ver.
Duduyor. Duduyor.
Evet, küçük bebek de doydu.
Güzelce.
Gözlüğünü çıkar canım. Şimdi gözlük takılmaz ki. Tamam. Nam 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 nam. Çok acıkmışlar ya. Nam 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 nam.
Nam nam nam.
Şirine'ye de ver. Nam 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 nam.
Nam nam nam. İşte bu.
Evet. Nam nam nam.
İşte bu.
Şirine'ye de ver. Minyonlara da ver.
Nam nam.
Nam nam nam. Ona da ver.
İşte bu.
Evet.
Nam nam.
Bir defa arkadaşlar şimdi Dora bebeklerini uyutacak. Sessiz olmamız lazım. O yüzden biz şimdi videoyu kapatıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha sonraki videolarımızda görüşürüz.